Herkese merhabalar. Evet, Kova Burcu konu kanalına hoş geldiniz. Değerli takipçiler, değerli aboneler. Evet sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, bakalım bu hafta sizleri neler bekleyecek. Evet, açılımı yapıyorum arkadaşlar. Kanala abone olup beğeni yapıp bir de yorumlarda paylaşım yaparsanız seviniriz. Evet sevgili oğlaklar, siz Satürn'leyen insanlar. Şimdi sevgili oğlaklar, sizin tabii geçtiğimiz haftalarda sizi de böyle bir tık böyle etkileyen bir dolunay vardı. Şimdi tabii bu dolunayın etkileri yavaş yavaş gidecek. Şimdi bir kere çok şöyle söyleyeyim, yolunuz var sevgili oğlaklar. Bir yerlere gideceksiniz. Yani bir iş yerinden ayrılma durumunuz falan da olmuş olabilir. Yani böyle işinizle alakalı. Şimdi genel itibariyle oğlaklar aslında disiplinli insanlardır. Yani düzeni severler ve bu düzende de kalmak isterler yani. Yani oğlakların aslında şöyle söyleyeyim. Bu videoyu başka, eğer ki oğlak burcu değilseniz izliyorsanız da, yani burçlarla ilgili videolar yapmıştım arkadaşlar. Tabii şimdi oğlakları hani neticede çok iyi tanımayanlar ya da oğlak burçlarının karakteristik özellikleri, yani çok bir kere kırıldı mı oğlaklar, yani bir daha hayatta düzelme imkanı yok. Zaten bu anlamda da hani böyle karşıdaki kişiden bu şeyi bekler, yani saygı onlar için çok önemli, oğlak burçları için. Her ne kadar mesela bazı erkek oğlaklar ya da kadın oğlaklar böyle içine kapanık görünebilir dışarıdan. Biraz kova, yani Uranüs'ün biraz benzerliği var aslına bakarsanız. Bir de şöyle bir şey de var. Şimdi Satürn'ün aslında bir özelliği, yani böyle sürekli devamlı ve disiplini temsil eder. Yani Satürn özelliği olan insanlar genelde böyle aslında çok soğuk görünür. Yani oğlaklara soğuk neval ediyorlar ama bundan kaynaklı biraz da aslında çok samimi ve içli dışlı olmayı da aslında oğlaklar çok sevmezler. Yani belli bir mesafede şeyleri var. O yüzden bakın arkadaşlar, siz de gittiğiniz yerlerde tabii bu mesafe şeyine de dikkat etmek lazım. Çok yolunuz var. Bir yerlerde yeni insanlarla tanışacaksınız sevgili oğlaklar. Bunlar belki size çok böyle şey gelebilir. Hani çok böyle sıradan da gelebilir. Çok böyle işte istediğiniz gibi bir şey de olmayabilir. Tabi bunlar öğrenile öğrenile arkadaşlar oluşuyor. Burada bir yonca görüyorum yalnız. Bakın yonca sembolü çıkmış. Bu çok güzel bir şanstır bu.
Yani iş yönünden şanslı bir dönemdesiniz. İlişkiler yönünden de aslında şanslı dönemdesiniz. Bana birçok gelen oğlak danışandan ben şunu duyuyorum. Yani birlikte olduğum kişinin beni aldattığını düşünüyorum. Hani bu nasıl işte olacak ya da ne bileyim böyle çok böyle bir gelgitler yaşıyorum, inişler çıkışlar oluyor. Şimdi bunun için arkadaşlar karşıdaki kişiyle tabii burada hangi durumda olduğunuz da önemli. Ben o yüzden özel danışmanlık almak istiyorsanız, özellikle ilişki koçluğu da istiyorsanız bunun tabii ayrı bir seansı var. Bununla ilgili de bana özelden ulaşabilirsiniz. Tabii özel açılım yaptırmak istiyorsunuz, fal gibi ya da herhangi bir tarot ve astrolojik doğum haritası gibi bunları da tabii sizin detayını çıkarıyoruz. Yani bu bir aylık süreç diyelim. Yani yıllık değil. Şimdi bunun haricinde sevgili oğlaklar, şimdi çok yolunuz var. Yani özellikle bazı insanlarla görüşmeyi seçeceksiniz bu dönemde. Bu yakın çevrenizdeki çok iyi arkadaşlarınız da olabilir. Böyle canınızı sıkan, böyle size sanki rakipmiş gibi davranan, kendini böyle size rakipmiş gibi gösteren insanlarla çok karşılaşabilirsiniz. Biraz tabii o insanların beden diline dikkat etmek lazım. Böyle ne yapıyorlar, ne ediyorlar, sizin yaptığınızı yapıyorlar mı aynısını? Ya da işte ne bileyim siz bir şey aldığınız zaman aynısını onlar da yapıyor. Kimileri sosyal medyadan çok belli ederler bunu. Mesela bir şey yaparsınız anında böyle bir ya hiç iyi olmamış falan gibilerinden böyle bir eleştiri gelir. Ya da çoğunlukla beğeni olmaz zaten, böyle bir sosyal medyanın da yanıltıcı bir tarafı var. Ona da dikkat etmek lazım. Bu yoncanın aslında çıkması bir nebze de tabii şansınızın güzel olacağı. Bir de yollarınız aydınlık arkadaşlar. Gideceğiniz yerlerde güzel şekilde belki karşılanacaksınız ya da yeni insanlarla tanıştıktan sonra başka yollarınız açılacak. Bunlar çok büyük ihtimal. Evet, burada bir akrep sembolü görüyorum. Yalnız bir akrep sembolü var. Akrep burcundan birisiyle de bir tanışma durumunuz ya da hayatınızda varsa böyle birisi, bu kişiden de bir haber alabilirsiniz sevgili oğlaklar. Özellikle ayın 29'u ve 28'i bu tarihleri not alın. Çünkü 8 ve 9 sayısı var. Bu tarihlerde haber bekliyorsanız herhangi bir şeyden bu tarihler gelebilir. Evet, siz karşılıklı birisiyle çok önemli bir şeyi konuşacaksınız. Bu belki şu an birlikte olduğunuz kişi ya flörtünüz ya da bir türlü konuştuğunuz ve bir araya gelemediğiniz kişi de olabilir.
Bu kişiyle çok böyle önemli bir konuyu konuşacaksınız. Çok önemli bir konu konuşabilirsiniz bu kişiyle. Belki böyle bir sizden hoşlantı ya da herhangi bir ilişki teklifi de olabilir bu size karşı. Ama Oğlak burçlarının şu dönem ben haritasına da baktığımda genel itibarıyla aslında aşk için çok bir beklentileri yok. Ama olsa da fena olmaz kafalarında yani Oğlaklar. Yani birçok baktığımda bana gelen danışanların birçoğu da bekar ve hala tam olarak ne şey olduğu belli değil. Çoğu ayrılmış ya da aldatılmış. Böyle bir durum var. Şimdi yakın zamanda bir de bir kova sembolü var burada. Kova burcundan birisiyle yakın zamanda bir, yani yakın zaman dediğimde belki bir 2 ay ya da 3 ay böyle bir şeyiniz oldu mu arkadaşlar? Tartışmalı bir durum ya da ne bileyim bir anlaşmazlık. Ama bu yükseleni kova da olabilir bu kişinin. Yani böyle görüyorum. Şu kova burcu çıkmış burada. Ve onun olduğu yerde de böyle sanki iki kişinin konuşması var gibi çıkıyor. Yani siz birisiyle böyle bir şey yaşadınız ya da yaşayacak mısınız bilmiyorum. <clears throat> Yani yaşayabilirsiniz de. O yüzden varsa böyle bir şey bu kişiyle ilgili kafanızda soru işareti büyük ihtimal oluşmuştur. Ama bu da çözülüyor. Bir de kapı çıkmış arkadaşlar. Böyle büyük şey kapılar olur ya böyle hani saray kapıları gibi. Ona benzer bir şey çıkmış. Şimdi kapının anlamı genel itibariyle şöyledir. Büyük bir kapı aslında çok büyük fırsatların geleceğini de işaret eder. Yani buna da sembolize eder. Kapılar bu arada rüya dilinde, yani rüya yorumlarında da şuna da işaret olabiliyor kapı. Aynı zamanda başka bir aleme geçişi de tabi sembolize ediyor. Yani bir diğer sembolik açılımı kapıların fırsatlar ve yeni bir çevre edinme anlamına da gelebilir. Yorumcular birçok şeye göre yorumluyor bunları. Bir vatoz balığı çıkmış. Bakın çok ilginç. Ve vatoz balığı çok temiz böyle yolun olduğu yerde çıkmış. Yani siz bir yerden çok güzel bir kazanç elde edeceksiniz. Yani oğlaklar zaten hırslıdır bu anlamda. Yani genelde çok iyi öğretmenler, işte öğreticiler genelde işkoliktir yani. Sürekli Oğlak Burcu'nun hayatı %70 iş. Yani %20 aşk, %20'si de eğlence. İşin açık gerçeği yani. Şimdi bazı yorum yazan arkadaşlar bunu belki kabul etmeyecekler ama işin gerçeği bu arkadaşlar. Benim yorumum bu. Ben birçok oğlak danışan bana gelenlerde de ben bunu gördüm.
Soruyorum ya hep işteyim diyor mesela. <laughs> Yani örnek olarak. Mesela soruyorum ya işte bu yüzden ben ihmal ettim, şöyle oldu böyle oldu. İşte bu olmayacak arkadaşlar. Siz yani birisiyle ilişkiye başlayacaksanız ihmal etmeyeceksiniz. İhmal ettiğiniz zaman da bir şeyi boş bıraktığınız zaman da ne olur? Yani bu sefer aldatma olur yani. Bir ilgisizlik oldu mu? Şimdi Oğlak burçları sadıktır. Bakın orada ben bir şey demiyorum ama bazıları bu anlamda da işte tabii şanssızlığı oluyor oğlakların. Yani böyle bir aldatılma olabiliyor. Haksız yere böyle bir suçlanma ve benzeri şeyler olabilir. Bu arada burada bir yılan da çıkmış. Kocaman bir yılan. Ama bu yılan maskenin olduğu yerde çıkmış. Bakın bu sembolik olarak arkadaşlar maske aslında bir sahte bir kişinin çevrenizde olduğuna da işarettir. Bu kişinin gerçek yüzü ortaya çıkabilir. Bu arkadaş çevrenizde de olabilir. Sizin tanımadığınız belki iş yapacağınız birisi olabilir. Böyle bir şey olabilir yani birisiyle ilgili ama birinin foyası ortaya çıkacak. Burada S harfi görüyorum. Evet, bir S harfi var. Bu kişilerin isminin içerisinde olabilir. H harfi var. H harfi çıkmış. Bunlar bu kişilerin isminin içerisinde olabilir. Y harfi var. Bir de koç sembolü çıkmış ve biraz büyük çıkmış bu sembol. Koç burcundan birisiyle de bir sizin ya yeni tanışacaksınız ya da şu anki belki hayatınızda olan kişinin burcu da ya da yükseleni de olabilir. Belki bilmiyor da olabilirsiniz. Bu kişiyle ilgili bir gelişme de olabilir. Yani aslında oğlakların bu dönemde çok flörtünüz de olacak arkadaşlar. Yani böyle bir yeni tanışmalarınız, birileri size teklif edebilir. Bu arada at çıkmış. Güzel, çok güzel bir sembol at, biliyorsunuz at. Yani bir muradınız olacak. Belki iyi evlilik olabilir bu. Ya da böyle finansal durumunuzda çok iyi bir yere de gelebilirsiniz. Yani böyle bir iki tane ev alacak, iki tane araba alacak konuma da gelebilme ihtimaliniz olabilir. Çünkü oğlaklar çok çalışıyorlar. Öyle kolay kolay, kolay kolay da parayı böyle savuran bir burçta değil. Evet, içinizin sıkıntısı gidecek sevgili oğlaklar. Yani bu geçici bir süreç. Bu yani sizin şu an ilişkilerinizde olan blokajlar, finansal durumunuzdaki bazı böyle dengesizlik durumları, bunların hepsi geçici bir dönem. Evet, şimdi ailesel konularda da bazı tabii sorumluluklarınız da olabilir. Bu sorumluluklar da belki başkalarının üzerine geçecek. Yani belki ailenize bakabiliyor olabilirsiniz. Ya da herhangi bir başka sorumluluklarınız olabilir. Tabii evliler için de çok ayrı bir dönem. Çünkü evlilerin aynı zamanda böyle arkadaşlar Değişik bir dönemde aslında evli olacak kişilerin de böyle bir yere alayım, bir yere satayım, işte böyle bir eşinizle ilgili böyle ufak çaplı böyle tartışmalar yaşayabilirsiniz. Ama ev değiştirme durumunuz olabilir sevgili oğlaklar. Yeni bir yerlere taşınma durumunuz. Evet, burada bir Başak sembolü de var yalnız. Başak Burcu'ndan kimse. Bir Başak Burcu sembolü de var. Evet, tanışma ihtimali olabileceğiniz burçlar Koç, Başak, Kova da var çünkü. Kova da gördüm. Bir akrep de var. Abi akrep biraz daha şeydir, böyle bir gizemli bir şeyi var biliyorsunuz akreplerin. Bu arada saplanmış kılıç sembolü var. Bakın bu da çok gücü temsil eder. Aslında gelişim açısından çok güçlendiğiniz bir dönemdesiniz sevgili oğlaklar. Güzel bir dönemdesiniz. Bu dönemi iyi değerlendirin. Aynı zamanda at sembolü de var çünkü burada. Evet, hayırlısı olsun diyorum arkadaşlar. Parasal yönden de tabii dikkat edin harcamalarınıza. Ama bir yerlerden dediğim gibi işler yapıyorsanız bu çok kazançlı bir dönemde olacaksınız. Evet, bu arada öyle bir davalık herhangi bir durumlar varsa bunlarla ilgili çözümleriniz de olabilir. Yani dediğim tarihlerde gelebilir. 18, 28 ve 29. Bu tarihlerde haber gelme ihtimali yüksek. Evet, burada 22 sayısında, evet, ve yayın 22'sinde olabilir arkadaşlar. Çünkü iki sefer çıkmış. Evet, biraz tabii sağlığınızla ilgili şeylere de dikkat edin sevgili oğlaklar. Yine böyle bahar dönemi çünkü daha bitmedi. Böyle yaza geçişte alerjik bazı hastalıklar ve benzeri şeyler olabilir. Bunlara tabii biraz dikkat edin. Kas ya da eklem hastalıkları bunlar olabilir arkadaşlar. Biraz astrolojik haritanızda bunlar da mevcut. Yani olabilme ihtimaliniz mevcut. O yüzden dikkat edin. Sağlık önemli çünkü. Evet, hiç görüşmediğiniz kişilerle de görüşebilirsiniz bu dönemde. Böyle çok uzun süredir görüşmediğiniz arkadaşlarınız ya da flörtleriniz falan varsa bunlarla da bir etkileşim olabilir. Sosyal medyanız ve benzeri yerlerde. Evet. Şimdi tabağımıza da bakalım. Yavaş yavaş açılımı sonlandıralım. Benim güzel enerjilerim güzel oğlaklara gitsin şimdiden. Evet, dileğinizi tutun arkadaşlar.
Deniz oluyor sevgili oğlaklar. Evet. Burada da böyle balıklarınız var. Böyle sıralı sıralı çok kocaman bir balık gene çıkmış. Çok güzel nasipleriniz var. Burada bir Y harfi ve Y harfi çıkmış ama burada arkadaşlar bir telefon sembolü var. Bir yerden bir haber gelebilir size, beklediğiniz bir haber varsa. Ama göz var, bu nazar şeylerine biraz dikkat edin. Nazar haktır biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden gerekli duaları, korunmaları yapacaksınız. Öyle herkese de her şeyi söylemeyeceksiniz. Bunda da çünkü nazar değebiliyor. Evet, arkası da dönük biri çıkmış. Evet, burada şöyle söyleyeyim. Sizden kendini gizlemeye çalışan birisini de fark edebilirsiniz çevrenizde. Evet sevgili oğlaklar, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız bize WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz. Telegram kanalına da tabii abone olmayı unutmayın. Bunlar videonun hemen açıklama kısmında. Görüşmek dileğiyle diyorum arkadaşlar. Güzel haftalarınız olsun.